Öncelikle League of Legends'a bana bot lane sağladığı için teşekkür ediyorum. Karşımızda dört tane Grandmaster. Bu bot hesap bu arada galiba, bakacağız şimdi. Bizim takımda Challenger ve bot lane'de bugün size Heimerdinger oynayacağım. Herkesi mute'layalım hemen. Kimsenin ne yazdığını görmek istemiyorum. Arkadaşlar bizim takım bu şekilde. O milyoner. iki milyonları var. yüz seksen yedi L P, beş yüz kırk L P, üç yüz on üç L P, iki yüz yirmi dokuz, altı yüz yirmi üç. Rakip takım bu şekilde. beş yüz on, dört yüz elli iki, beş yüz kırk dokuz, altı yüz yirmi beş. Bu adam harbiden bot hesap. Şu da bot hesap olabilir. Oy, ilk kan döküldü. Benim support araya gitti. Şöyle bir dizelim bakalım. Girdim ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Heimerdinger bot lane nasıl oynanır, komboları nasıl yapılır hepsini anlatacağım. Muhtemelen bu videoyu ikinci kanala çekiyorumdur. Çünkü birinci kanalda imkanı yok. Heimer izlemezsiniz. Mid lane'imiz öldü bu arada. Adama dedim ki ben top'a geçeyim. Salmadı bana. Mid'dekine de dedim ki madem Vayne alıyorsun bota geç bari. Sen kimsin konuşuyorsun yazıp beni, beni direkt küfürleyip mute'ladı. Şimdi de bu durumdayız. Orada ne ara on tane minyon aldım ya.
Hmm, it's smaller than the diagram.
Şöyle bir W ona da çarptı. Eşyadeci de birazcık bozuk ya. Tam kafasına. Q'lar bittikçe yenisini çağırıyorum. Yavaş yavaş oynayalım. Taretlerimi kesmeyi deniyor. Oğlum o kadar pasif oynayacağım ki hiçbir şey yapamayacaksınız. beş altın. Bombayı kafaya yedi.
An enemy has been slain.
Hacı abi önce turretları kesmen lazım. Sonrasında bize saldırabilirsin. Bana birazcık daha gold lazım ya. Arkadaşlar her zaman arkada bir tane taret bırakıyorum. Öndekini kırınca arkadaki açılıyor. Bizi güvende tutuyor.
Don't worry, you can learn so much from failure.
O deliler ne yapıyor orada? Totem, tarayıcı, güzel. Oo, Vayne'den double kill geldi. Hileler açıldı mı o zaman? Efendim?
Efendim sen iyisin, oyunda mısın?
Evet söyle.
Seviliyorsun, hadi bay bay.
Tamam, videoya çıktım. Ufak bir telefon görüşmesi yaptık canlar. Tekrardan geldim. Bot lane oynayan insanlar niye oynuyor? Çok sıkıcı bir lane ya. Taretler bizi ifşaladı.
Hmm, it's smaller than the diagram.
O Vigo. Neredeyse ölüyordu, öldü. Acaba Habaset almalı mıyız ya? Alalım hadi. Of, kendi kaşındı.
Tareti bıraktım buraya. Bak ben hiçbir şey yapmıyorum. Taret kese dursun. Bizim çocuk base attı. Totemimiz kesiliyor. Tam kafadan. Vallahi benim habaset de bitti. Bir base atayım. Bir tane daha totem alalım, koşalım. Ne kadar boş bir oyun ya. <laughs> Ultimiz altmış altı saniye. Bayağı iyi.
An ally has been slain.
Hiçbirini yemediler lan.
An ally has been slain.
Menzilleri çok yüksek ya.
You have slain an enemy.
Öldü. Helal olsun be Heimerdinger. Ne güzel çarsın. Buraya bir teleport koyalım.
An enemy has been slain.
Güzel.
Shut down.
Of, ağzına yedi.
An enemy has been slain.
Öldün sanki kanki. Ya Grandmaster Elo'yu da taşıma ya Tao. Böyle dediğinizi duyar gibiyim. Hiç oynamadığım bir şampiyonu oynuyorum ha.
An enemy has been slain.
Hala ölüyordu. Allah elimden bu kadar geliyor. Base atacağım. Cooldown arkası çekelim. Ultim elli sekiz saniye düştü. Bak sırf Heimer aldım diye Viego bota gank atamıyor ya. O kadar eğlenceli bir şey ki.
Ah, the sweet smell of science.
Güzel abi, taretlerle dövüşün. Tareti outrange ediyor ya adam. Benim ulti eller adama hiçbir zaman çarpmıyor. Ben bir de ultiye atmayacağım. Çok kötü bir yerde kaldılar. Bize acil kırmızı renkteki totemlerden lazım.
Killing spree.
Yani gördüğünüz adam Grandmaster'da değil mi? Grandmaster beş yüz kırk dokuz L P. Viego üçüncüsü yaptığı hareketi gördünüz. Öyle bir aile alalım. Tapa bir gank atalım.
Your team has destroyed a turret.
Bunlar biraz kafayı yedi. Mid lane'de bir şeyler oluyor. Bana top lane salmayan eller kırılsın ya. Şuna bak, rezil rezil otomatik saldırı atıyorum.
Hmm, it's smaller than the diagram. Ah, the sweet smell of science. Order, entropy, a never-ending cycle.
Ha, bu zıplıyoruz. Mid'e gidelim. Öldü.
Shut down. An enemy has been slain.
O da ölüyor.
Double kill. An enemy has been slain.
Tam bir autofill bot lane karakteri ya Heimerdinger. Gerçekten alın bakın. Sırf Heimer aldım diye rakip ormancı bana gank gelmedi ve bir güzel kazanıyorum. Kısa da bir maç olabilir ama ne yapayım?
Rampage.
Güzel bir maç bence. Ben bu maçı atarım. Buraya bir pussak nasıl olur? Bura patlayacak gibi ya, ben buraya oynamayacağım. Base atalım, Riley'i bitirelim. Halen videoya like atmadıysanız like atarak ikinci kanalın gelişmesini sağlayabilirsiniz. Böyle yüksek elo videolar gelmeye devam eder. Buradan seni alacağız. Bunu alsam, bunu alsam. Bunu kesti zaten.
Been slain.
Bot lane'deki gank yedi. Bir geliyorum, pingini attım. Kurtardık adamı. Yani sekiz iki üç oynayan adamımız ölse güzel olmazdı. Kyle devam edeceksin oraya. Oha bu ne? Acaba çalıya pusup bir aim atsak. Vurmayın lan taretler.
Yes, yes, hurry. I have important work to get back to.
Unstoppable.
Kyle kardeşimize bekçilik yapıyoruz. Şimdi şöyle bir çılgınlık yapacağız. Şu çalıya geçeceğim. Tarayıcım yok ama. Şu çalı da olabilir. Umarım burada ölmeyiz ya. Çok gold veriyorum. Kyle bottan itiyor. Buraya gelen tek yiyecek. Flash'ım da yok. Çok korkuyorum. beş altın.
Rampage.
Videonun introsu budur. Oha güzel de harcadı.
Hmm, it's smaller than the diagram.
An enemy has been slain.
Takım arkadaşlarım, taretler sizin dostunuz. Ya ultiye atmayı çok seviyorum arkadaşlar. İnanılmaz <laughs> eğlenceli bir yetenek. Of.
An enemy has been slain.
I prefer a
Teleportum var.
are on.
Yüzüğü sattık, bunu aldık. Teleport attık.
Your team has destroyed an inhibitor. Has destroyed a turret. Has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Of, çok güzel. Mute'ları açalım bir.
Has destroyed a turret.
En son takım ne yazacak? Bana autofill gelince niye böyle oluyor?
Destroyed a
Vigora V T O V Ç yazdı. Keltoş Report Flame yazdı.
Don't worry.
Acaba Keltoş burada ben miyim? Çünkü hiçbir yaz yazmadım yani. Sadece lobideyken dedim ki niye bir de Vayne alıyorsun? Geç A D C'de oyna. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Artı yirmi üç L P geldi. Heimer ile S kazandık. üç yüz otuz altı L P olduk. dört bir sekiz, on bin altın, on yedi bin hasar. Hasar tablosuna geldiğimizde bence güzel bir gökdelen dikmişiz. Rakip takımı geçmişim en azından. Uzatmayacağım. Video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmezse dislike atmayı unutmayın. Kısa bir videoydu. İkinci kanala video çekemediğim için atıyorum. Seviliyorsunuz. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.